Evet, konumuz paralelkenar arkadaşlar. Paralelkenar nedir? Önce onunla başlayalım. Paralelkenar karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgendir. Şimdi demek ki ABCD dörtgeni AB kenarı DC kenarına, BC kenarı da AD kenarına paralel olduğu durumda paralelkenar oluyor. Ve bu paralellikten dolayı da paralel kenarın karşılıklı kenarları da birbirine eşit oluyor. Yani karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgenlerin doğal olarak da karşılıklı kenarları birbirine eşit olur ve biz buna paralelkenar deriz arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl böyle olduğunu görelim. Yani neden karşılıklı kenarlar eşit çıkıyor bakalım. Bu sırada da biraz bakış açınızı geliştirelim. Evet, AC'yi çizdik arkadaşlar. AC nedir bu paralel kenarda? Bir köşegendir değil mi? Şimdi AC köşegenini çizdiğiniz zaman şu açı ne? Alfa. Z'den dolayı bu açı ne? Alfa. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şurası ne? Beta. Bakın burada da bir Z var. Dolayısıyla burası da beta. Alfa beta çizgi. Alfa beta mecburen bu açıda çizgi. Bakın kenar açı kenar eşlik teoremine göre. Tabi AB'leri burası A ve B verilsin. Şuraları bilmiyoruz diyelim ki arkadaşlar. Şimdi bunların A ve B olup olmadığına bakacağız. Bakın daha doğrusu kenar açı kenar değil. 3 açı bir de kenar. Yani açı kenar açı eşlik teoremine göre bunlar eş. Niye? Bakın 3 açısı aynı olan üçgenlerde çizginin karşısında burada ne varsa burada da o var. Demek ki bu üçgenler eş. O zaman beta burada A'yı görüyorsa burada da beta A'yı görmeli. Alfa burada B'yi görüyorsa burada da alfa B'yi görmeli. Bu yüzden paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu örnekte de bunu soruyor bize. Bakın ne diyor? Yandaki şekilde paralel kenarda AD y eksi x burası 5. Burası 13 eksi x, bu da x eksi 1. O zaman 13 eksi x aslında arkadaşlar karşıdaki x eksi 1'e eşit. Buradan eksi x'i bu tarafa artı x olarak atın. 14 eşittir 2x olur. Buradan x 7 bulunur. Şimdi x'i yerine yazdığınız zaman burası y eksi 7 olur. Y eksi 7 de 5'e eşit arkadaşlar. O zaman y de 12 olur. Bize bunların toplamını soruyor. 19 olur arkadaşlar. Şimdi gelelim şu bilgiye. Arkadaşlar paralel kenarın ayrıca karşılıklı açıları birbirine eşittir. Bakın A açısı C açısına eşit. D açısı da B açısına. Bunu yukarıda da konuştuğumuzda aslında gösterebilmiş olduk. Bakın Z'lerden dolayı alfa artı beta çıkarken burası da alfa artı beta çıktı. Buraya çizgi deyince buraya da çizgi kalmıştı hatırlayın. Karşılıklı açılar eşit oldu. Yani bir paralel kenarın karşılıklı açıları birbirine eşittir diyoruz. Evet. Ayrıca arkadaşlar paralel kenarda şu şekilde uzattığınız zaman burada yöndeş açılardan burası alfa artı alfa, burası da alfa, burası da alfa artı x, alfa artı x zaten 180. Dolayısıyla bu zaten Sene başında öğrendiğiniz U kuralına göre alfa artı x neydi arkadaşlar? 180'di değil mi? Yani burada da şu D açısıyla A açısının toplamı 180. Aynı şekilde D açısıyla C açısının toplamı 180. C açısıyla B açısının toplamı 180 şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu örneği çözebiliriz bu bilgiyle. Bakın ne diyor? Burası paralel kenar diyor. 3x artı 30, burası da x artı 54. Bunların toplamı kaç arkadaşlar? 180 derece. Yani 5x artı 84 180 olacak. Bunu yazdığımız zaman da pardon 4x mi oluyor? 3x, 1x de bu 4x. Evet, 4x artı 84 180 olacak. 4x artı 30 artı 54 de 84 arkadaşlar. 180 olacak. Buradan x'i hesapladığımız zaman 84 bu tarafa gider. 4x 96, x de 24 bulunur. Evet. Bize neyi soruyor peki arkadaşlar? X'i mi soruyor? DCB ve ABC açılarının kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Arkadaşlar bakın, yerine yazdığınız zaman x'i kaç bulmuştuk? 24 değil mi? Bu 24'ü yerine yazarsanız burası 72, 30 da bu 102. Burası da 24 artı 54 78 olur. Evet, şu gibi sorular da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bakın burada bize neyi soruyor? Yandaki şekilde ABCD paralel kenarında AE ve BE bulundukları köşelerin açıortayları olduğuna göre AEB'nin kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Arkadaşlar açıortay ya, bunlara ne diyelim? Alfa alfa. Bize şu açıyı soruyor. Burası da beta beta. Biz biliyoruz ki şu açıyla bu açının toplamı 180 paralel kenarda. Yani 2 alfa artı 2 beta 180 derece. Dolayısıyla buradan alfa artı beta'yı 90 derece bulurum. Şimdi alfa artı beta 90 olunca bu açıya ne kaldı? 90. Demek ki cevabımız 90'mış arkadaşlar. Evet. Şimdi de arkadaşlar bu soruya bakalım. Ne diyor burada? Bir 3 verilmiş, 8 verilmiş bu paralel kenarda. Bir açıortay verilmiş. Bize ne soruluyor arkadaşlar? DC uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım, şöyle düşünelim bir. Öncelikle şu açıları isimlendirelim. Burası ne olsun? AA. Şuraya ne diyelim? B diyelim arkadaşlar. Bakın A artı B kaç dereceydi? Burada üçgenin iç açılarından dolayı şu üçgenin 90. Burası A artı B 90 olduğunu biliyorum. 2A artı 2B 180 olmaz mı arkadaşlar? 2A artı 2B 180 olur değil mi? Paralel kenarda şu açıyla şu açının toplamı 180'de. Burası 2A ise burası da 2B olmalı. Çünkü 2A artı 2B 180. O zaman buraya ne kaldı? B kaldı.
Dolayısıyla bakın şimdi bu bir açıortay çıktı mı? Evet. Yamukta da söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Özel dörtgenlerde eğer paralellik varsa, paralelliğin olduğu yerde de açıortay varsa mutlaka Z'yi kullanın demiştim arkadaşlar. Z'den dolayı bu açının aynı olması dolayısıyla ikizkenar üçgen oluşması anlamına gelecek. Bakın burada bir Z var. Z'den dolayı, şu Z'den dolayı bu açıyla bu açı aynı. Yani bu da B. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen çıktı mı? Çıktı. Paralelliğin olduğu yerde açıortay varsa mutlaka Z'yi kullanacağız. 8'e 8 arkadaşlar. Burası da 8. Dolayısıyla da bizi sorulan yer neresiydi? DC mi? Bu 11 ise bu DC de 11 bulunur arkadaşlar. Evet, paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalar. Bakın paralel kenarın köşegenleri birbirini ortalar. Şekildeki ABCD paralel kenarında bunlar birbirine, şu ikisi de birbirine eşittir diyor. Şimdi biz bunun da nasıl eşit olduğunu gösterelim arkadaşlar. Hatta şuradaki çizilmiş paralel kenarı kullanalım bunun için. Bakın şimdi ben paralel kenarın köşegenlerini çizeceğim sadece ve bunların eşit olup olmadığını inceleyeceğiz. Bu köşegeni çizdik. Şimdi de bu köşegeni çizdik arkadaşlar. Az önce konuştuk ki bunlar birbirine eşitti değil mi? Burası da D diyebilir miyim? Burası A ise burası da A diyebilir miyim? Derim. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman arkadaşlar bakın. Şimdi burada bir paralellikten dolayı kelebek var mı? Var. O zaman burası D'ye D ise bunlar birbirine eşit mi? Evet. Burası yine kelebek benzerinin birebir ise bunlar da birbirine eşit. İşte paralel kenarın köşegenleri birbirini ortadan bölüyormuş demek ki. Aklınıza şu soru gelebilir. Peki paralel kenarın köşegenleri birbirine eşit midir? Hayır, eşit değildir arkadaşlar. Köşegenlerinden birisi diğerinden daha uzundur. Paralel kenarın köşegenleri eşit değildir. Dikdörtgen olsaydı bu paralel kenar, o zaman köşegenleri eşit olurdu. Ya da kare olsaydı olurdu. Ama paralel kenar bildiğiniz şu şekliyle göründüğü zaman, çizildiği zaman köşegenleri birbirine eşit değil. Ve köşegenleri dik kesişmez paralel kenarın arkadaşlar. Bakın neden dik kesişmez? Şunlar ikizkenar değil ki. Bu üçgende şöyle kapattığımı düşünün bir an için. Bakın bu üçgende ikizkenar değil ki kenar ortay yükseklik olsun. Yani bir üçgende bir kenar ortay var. Burasının dik olup olmadığını konuşuyoruz ya, şuranın dik olup olmadığını. Bu ikizkenar olmayınca A'ya B olunca bu yükseklik olmaz ki arkadaşlar. Bunlar eşit olsaydı ancak yükseklik olurdu. Yani bu A, bu da A olsaydı o zaman köşegenler dik kesişir diyebilirdim. Ama paralel kenarda köşegenler dik kesişmez arkadaşlar. Bu noktayı da asla unutmamamız gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili bakın bir örnek çözelim. Şu şekilde bir örnek. Ne diyor burada? Paralel kenar çizilmiş. Şöyle gösterelim. 10, 6. Bize ne soruluyor? AC artı BD. Yani AC burası arkadaşlar. BD de burası. Bir kere 6, 8, 10'u görüyor muyuz?
Görüyoruz değil mi? Şimdi aklınıza şu gelebilir. Bakın bu paralel kenar demesine rağmen diyor köşegenler nasıl dik kesişti? Aklınıza bu takılabilir arkadaşlar. Paralel kenarın köşegenleri dik kesişmez dedik. Ama şunu unutmayın. Bakın eşkenar dörtgen de bir paralel kenardır. Sadece bütün kenarları birbirine eşit olduğu zaman köşegenleri dik kesişir. Zaten biz buna da daha özel adıyla paralel kenar değil eşkenar dörtgen diyoruz. Aslında bu verilen şekil paralel kenar diyor ama bu bir eşkenar dörtgen. Tabii ki her eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenar olduğu için buna paralel kenar diyebilir. Soruda bir hata yok. Köşegenlerin dik kesişmesi noktasını açıklıyorum sadece. Kafanızı asla karıştırmasın. Bakın öyle çıkacak zaten. 6, 8. Burası da 8. Bu 6'ya 6. Bu da 6, 8, 10 çıktı. Dikkat ettiniz mi? Bakın ikiz kenar çıktığı için burası köşegenleri dik kesti. Aksi takdirde kesmeyecekti zaten. Yani burası A'ya B gibi 10'a 12 falan olsa o zaman zaten dik olamazdı. Ama bu soru aynı zamanda bir eşkenar dörtgen olması dolayısıyla köşegenleri dik kesiyor. Onun dışında normal bir paralel kenarın köşegenleri dik kesişmez arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi bu örneğe bakalım. Ne diyor? ABCD paralel kenarında diklik verilmiş KL ile DC arasında 2 birim verilmiş DK. BC ile LB eşit verilmiş ve 8'er birim. Bize ne soruluyor arkadaşlar? Bir de açı verilmiş. DC uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. DC uzunluğu neresi arkadaşlar? Şuranın tamamı dikkat ederseniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın şu 30 derece ise paralel kenarda karşılıklı açılar eşitti değil mi? Bu da 30 derece. Şimdi buradan bir dikme indirirsek arkadaşlar 90 derece 8'i görüyorsa 30 derece 4'ü görür. Burası nedir arkadaşlar? Şurası 60 derecedir. 30 derece 4'ü görüyorsa 60 derece 4 kök 3'ü görür. Bakın burası 8 ise LB karşı taraf da 8 oldu. Çünkü burada bir dikdörtgen oluştu. Burası 8 artı 2 10, 10 artı 4 kök 3 oldu dikkat ederseniz. Cevabımız 10 artı 4 kök 3 olarak bulunur. Şimdi de arkadaşlar paralel kenarda alan nasıl bulunuyor bunu konuşalım. Bakın paralel kenarın alanını bulmak için bir kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımı alanı verir diyor değil mi? Yani şunu söylüyor arkadaşlar. Bakın burası ne? A. Burası ne? A'ya inen dikme HA olsun. İşte bu HA ile A'yı çarparsanız alanı verir. Niçin? Onu görelim bakın. Şimdi şunu çok iyi bilmek lazım. Bir paralel kenarın bir köşegenini çizerseniz eğer iki tane eş üçgen oluşuyordu. Az önce konuştuk bunu konunun en başında. Şimdi bunların alanları o yüzden eşit. Şimdi bana sadece şu alanı sorsaydı ne yapardım arkadaşlar? Buradan bir dikme indirirdim. H derdim. H çarpı A bölü 2 derdim bu üçgenin alanına. Çünkü üçgenin alanı neydi hatırlayın? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Şimdi bir de bu üçgen olduğu için 2 ile çarpıyorum. İşte bu ikiler gidince ne kalıyor? H çarpı A kalıyor. İşte H dediğim şey şurası HA arkadaşlar. A dediğim şey de burası A. O yüzden paralel kenarın alanı A çarpı HA diyebilirim.
Ayrıca B kenarına bir dikme iniyorsa bu da HB olsun adı. Önemli değil bu çok arkadaşlar. Ama A'dan farklı bir yani buradaki uzunlukla buradaki uzunluk farklı paralel kenarda. Bu dikmelerin uzunlukları aynı değil. HB çarpı B de olabilir paralel kenarın alanı. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Bakın şimdi bunu nasıl kullanabilirim? Soruda bunu kullanalım arkadaşlar. Şu örneği incelersek bakın ne diyor? Yandaki şekilde ABCD paralel kenarında açıortayları vermiş. 6'yı ve 15'i vermiş. Paralel kenarın alanını soruyor. Arkadaşlar E noktasından bir dikme inerseniz şuraya. Bakın burada bir eş üçgen oluşur değil mi? Açıortayın kollarına giden dikmeler eşitti, hatırlayın. Şöyle bir özelliği açıortayda anlatmıştım size. Şu dikme ile tabi bu açıortaysa bu dikme eşit oluyordu hatırladıysanız. Şimdi aynı şekil var. Eş üçgenler var aslında. Dolayısıyla bu 6 ise bu da 6. Şimdi arkadaşlar yukarıya doğru gidersem bakın burada da başka bir eş üçgenler görülüyor. Başka eş üçgenler var burada da. Dolayısıyla yine 6'ya 6. Yani paralel kenarın yüksekliği toplam 12 oldu. Tabanı da 15 arkadaşlar. O zaman alanı 12 çarpı 15 değil miydi? Bu şekilde hesaplanabilir. Yani 180 santimetre kare olarak yazabilirsiniz. Evet, şimdi şu tarz özellikleri vardır paralel kenarın arkadaşlar. Sorularda çok sık kullanılır. Herhangi bir paralel kenarın köşelerinden karşı kenara bir nokta, herhangi bir nokta, bu E noktası biraz solda biraz sağda tam ortada olsa da olur olmasa da hiç fark etmez. Solda ya da sağda da olabilir. Tam oluşan şu üçgenin alanı her zaman paralel kenarın alanının yarısıdır. Bakın nedenini şöyle gösterelim size. Şuradan bir paralel çizerseniz az önce konuştuğumuz gibi şurada oluşan soldaki paralel kenar, şu yeşil paralel kenarın şu üstteki üçgeni ile alttaki üçgeni alanları aynı olduğu için AA diyelim. Bakın şu sağda başka bir paralel kenar, yeni bir paralel kenar oluştu. Bu da BB arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Üçgenin alanı A artı B iken paralel kenarın alanı 2A artı 2B. İşte o yüzden ABE üçgeninin alanı paralel kenarın alanının yarısı olur her zaman arkadaşlar. Şimdi burada örnekte şöyle sorabilir mesela bakın. Ne diyor arkadaşlar? Bir DL verilmiş 10. DL şu yeşil çizginin tamamı, dikkat edin arkadaşlar 10. Şöylece. KC verilmiş 8. Yani sana diyor ki şunu birleştirirsen diyor. Bakın bu arada şunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Bu paralel kenarda illa da böyle yukarıya birleşecek diye bir şey yok. Aşağıya da birleşebilir, fark etmiyor. Hatta şöyle de birleşebilir. Bakın arkadaşlar. Şu üçgenin alanı da paralel kenarın yarısıdır. Bu çok sık kullanılan bir özelliktir. O yüzden çok iyi bilin bunu. Evet, yüksekliğimiz 8, tabanımız 10. Şu üçgenin alanını bulalım önce arkadaşlar. 8 çarpı 10 bölü 2 nedir? 40. Şimdi 40 santimetre kare üçgenin alanı ama bize ne soruluyor? Paralel kenarın. Yani bunun iki katı. O yüzden de 80 bulunuyor arkadaşlar. Evet. Şurada çok da önemli olmayan bir özellik var. Onlar ezbere şeyler. Onlara girmiyoruz arkadaşlar. Evet.
Şimdi paralel kenarın alanını başka nasıl bulabilirim? Arkadaşlar paralel kenarın alanını şu şekilde de bu formatta da bulabilirsiniz. Bakın herhangi bir paralel kenarın şu kenarı A olsa bu kenarı B olsa bu paralel kenarın alanı direkt A çarpı B çarpı sinüs alfa, yani bu A ile B kenarlarının arasında kalan açının sinüsünü kullanarak da alanı bulabilirsiniz. Niçin? Bunu da gösterelim nedenini. Şunu çizerseniz yine az önce anlattığım nedenden dolayı bu üçgenlerin alanları eşit mi arkadaşlar? Şimdi ben alttaki üçgenin alanını bulayım. Siz üçgende alanı hatırlayın bir şöyle diye göstereyim şurada arkadaşlar. Hatırlayın diye gösteriyorum. Mesela bu üçgenin alanını bulmak isteseniz ne diyordunuz? 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı aralarındaki açının sinüsü. Bakın bu da üçgenin alanını böyle bulabiliyorduk değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 tabii ki ama o da buradan geliyordu zaten, taban çarpı yükseklik bölü 2. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa dediğimde bu üçgenin alanını hesaplayabilirim. Bu üçgenin alanının arkadaşlar 2 katı paralel kenarın alanı. Çünkü bakın aynı üçgenden burada da var. O yüzden 2 ile çarpıyorum. İşte bu 2 bu 2 ile sadeleşince geriye bu kalıyor. Bakın A çarpı B çarpı sin alfa. O yüzden bir paralel kenarın illa da yüksekliğiyle tabanını çarparak alanı bulmak zorunda değilim. Bazen sadece kenarları verir. O şekilde bulabilirim. Bakın bunu iki yolla çözeceğim bu soruyu size. 1. Az önce öğrendiğimiz formülle, yani 6 çarpı 11 çarpı sinüs 30. 30 derecenin sinüsünü iyi bilmeniz gerekir. 1 bölü 2 idi arkadaşlar hatırlarsanız. Dolayısıyla 66 bölü 2 de 33 santimetre kare olarak bulunur. Şimdi ikincisi de bu 11'e ait bir yükseklik çizmek istiyorsan buradan da gidebilirsin. Bakın buraya bir dikme çizersem 96'yı gördüğü için 33'ü görür. Çünkü 30 60 90 üçgeninde 30 derecenin karşısı 90 derecenin karşısının yarısıydı. Şimdi yükseklik 3 taban 11. Bakın 3 çarpı 11'de alan diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şey. Yine 33 bulunur cevabımız. Yani paralel kenarda alan bulmak için bunları da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar genel olarak paralel kenar konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde de yine paralel kenarla ilgili örnekler çözeceğiz. Canlı dersimiz olabilir bu ders veya video olabilir, önemli değil. Ama paralel kenarla ilgili örnek çözmeye devam edeceğiz. Bugün sadece konu anlatımı yaptık. Paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Alan bağıntıları nelerdir? Bunları öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki derste de örnek çözeceğiz. Sizler de biraz paralel kenarın bu videosunu dikkatli bir şekilde iyice anlayana kadar izleyin arkadaşlar. Özellikle alan bağıntılarını iyi anlayın. Evet, tekrar görüşürüz.